2024 yılında borsadaki fon performanslarını nasıl buldunuz ve 2025 yılı için fonlardan ne beklemeliyiz?
Öncelikle 2024 yılı borsa için çok güzel bir yıl olmadı. Hani aşağı yukarı %30'larda kalan bir getiri sağladık. Enflasyonun altında kaldık. Fonlar için de %30'un üstünde olan fonlar iyi sayılabilir. Altında olan fonlar da kötüdür. %50 bandında geçmiş olanlar, yani %45'lik getirileri sağlamış olan fonları ben iyi fonlar olarak nitelendiriyorum. İki kat getiri sağlayanları da çok iyi getiri sağlayan fonlar olarak nitelendiriyorum. Tabii ki burada özel fonların, serbest fonların çok daha büyük avantajı var. Nitelikli yatırımcıya sunulan fonlar burada çok ön plana çıkıyor. Çünkü daha serbest yönetime sahipler. %30 altında kalan fonların tamamını ben başarısız olarak kabul ederim. Çünkü ülkede ciddi bir enflasyon var. Siz bu enflasyonist ortamda borsa getirisini daha yakalayamıyorsanız başarısızsınızdır. %45 getiri sağlamışlar iyi, %60'ın üzerinde getiri sağlamışlar da çok iyi fonlar olarak değerlendirebiliriz. 2025 yılında ben fonlar için gerçekten iyi bir yıl olacağını düşünüyorum. Burada iyi fonlara yatırım yapanlar gerçekten iyi derecede para kazanacaklar.